Sevgiye açık olmak. Öyle anlar vardır ki sevdiğimiz kişiye yardım etmek istesek de elimizden hiçbir şey gelmez. Ya şartlar yaklaşmamıza izin vermez ya da sevdiğimiz kişi her türlü dayanışma ve desteğe kapalıdır. Böyle olduğunda geriye sadece sevgi kalır. Her çabanın faydasız kaldığı anlarda bile karşılık, değişim ve teşekkür beklemeden sevebiliriz. Şayet bu şekilde hareket edebilirsek, sevginin enerjisi etrafımızdaki evreni dönüştürmeye başlayacaktır. Bu enerji ortaya çıktığında her zaman görevini yerine getirir. Zaman insanı dönüştürmez. İrade gücü insanı dönüştürmez. Sevgi dönüştürür, diyor Henry. Gazetede ebeveynleri tarafından acımasızca dövülen bir çocuğun haberini okudum. Çocuk aldığı darbeler neticesinde hareket kabiliyetini yitirmiş ve konuşamaz hale gelmiş. Baz hastanesine kaldırılan çocuğa bakan hemşire ona her gün seni seviyorum diyormuş. Doktorlar çocuğun kendisini duymadığına ve çabalarına boşa olduğunu söylemelerine rağmen hemşire seni seviyorum sakın unutma diye tekrarlamaya devam etmiş. Üç hafta sonra çocuk hareket kabiliyetini yeniden kazanmış. Dört hafta sonra tekrar konuşmaya ve gülümsemeye başlamış. Hemşire asla röportaj vermemiş. Gazetede ismi yayınlanmamış. Ama burada kayda geçirelim ve hiç unutmayalım. Sevgi iyileştirir. Sevgi dönüştürür, sevgi iyileştirir. Ama bazen de sevgi ölümcül tuzaklar kurar ve benliğini tamamen sevgiye adayan insanı mahveder. Özünde yaşamayı, mücadele etmeyi, gelişmeyi sürdürmemizin yegane nedeni olan bu karmaşık duygu nasıl bir şeydir? Sevgi tanımlanmaya kalkışmak saçma olur. Çünkü herkes gibi ben de sevgiyi sadece hissediyorum. Hakkında binlerce kitap yazılmasına, oyunlar sahnelenmesine, filmler çekilmesine, şiirler yazılmasına, tahtadan ya da mermerlerden heykeller oyulmasına rağmen sanatçının aktarabildiği tek bir şey bir duygunun fikri, duygunun kendisi değil. Ama ben bu duygunun en küçük şeylerde de var olduğunu ve en önemsiz görünen davranışlarımızda bile varlığını belli ettiğini öğrendim. Öyleyse bir şey yaptığımızda, yapmaktan kaçındığımızda içimizde daima sevgi olmalı.
Telefonu açıp ertelediğimiz güzel sözleri söylediğimizde, kapıyı açıp yardıma ihtiyacı olanları içeri aldığımızda, bir işi kabul ettiğimizde, bir işten ayrıldığımızda, hep ertelediğimiz bir kararı verdiğimizde, içimizi kemiren bir hatamızdan dolayı af dilediğimizde, sahip olduğumuz bir hakkı talep ettiğimizde, kuyumcudan daha önemli bir dükkan olan çiçekçide hesap açtırdığımızda, sevdiğimiz kişi uzaktayken müziğin sesini açtığımızda, yanımızdayken ise kıstığımızda, evet ve hayır demeyi bildiğimizde, çünkü sevgi insanın bütün enerjisiyle bağlantılıdır. Çift olarak yapılabilecek bir sporu keşfettiğimizde, bu paragraftakiler de dahil hiçbir yönlendirmeyi takip etmediğimizde, çünkü sevgi yaratıcılığa ihtiyaç duyar. Bunların hiçbiri mümkün olmadığında, geriye sadece yalnızlık kaldığındaysa bana bir okurun gönderdiği şu hikayeyi hatırlayalım. Bir gül, gece gündüz arıların arkadaşlığını düşlermiş. Ama arılar asla gelip yapraklarına konmazmış. Gül yine de hayal kurmayı sürdürmüş. Geceler boyunca havada arıların uçuştuğunu, üstüne konup onu sevgiyle öptüklerini hayal edermiş. Böylece ertesi güne kadar direnmeyi başarır, doğan güneşin ışığıyla tekrar açarmış. Bir gece gülün yalnızlığını fark eden ay sormuş. Beklemekten yorulmadın mı? Yorulmuş olabilirim ama mücadeleye devam etmeliyim. Niçin? Çünkü açılmazsam solar giderim. Yalnızlığın bütün güzellikleri eziyormuş gibi göründüğü anlarda direnmemizin tek yolu açık olmamızdır.